Sayın basın mensupları, hepinizi sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Biliyorsunuz Başbakan Ecevit Amerika Birleşik Devletleri'ne resmi bir ziyarette bulunuyor ve Başkan Bush'la da görüşecek. Biz Amerika'nın Kuzey Irak'a müdahalesinin gündemde olduğu koşullarda Sayın Başbakan'a bir dosya sunuyoruz. Bu dosya özet olarak Amerika'nın PKK'ye verdiği 13 desteği içeriyor. Dosyada bulunan bilgiler şunlar. 1. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin özel kuvveti olan Delta Force adlı 4000 kişilik birlik Kuzey Irak'ta PKK'yı de eğitmektedir. Bu bilgi Frankfurter Allgemeine gibi, Observer gibi Avrupa'nın en önemli ciddi gazetelerinde, El Hayat gibi Londra'da çıkan, bütün dünyanın izlediği, Orta Doğu'yu çok iyi bilen gazetelerde yayınlanmıştır. Ve Rus yetkilileri tarafından da Türkiye devletine bildirilmiştir. Birincisi bu. Delta Force, Amerikan Özel Kuvveti PKK'yı eğitiyor. İkinci desteği Amerika'nın. Amerika Birleşik Devletleri Mahkemesi Ekim ayında resmen PKK'yı bir savaş veren örgüt olarak kabul etmiştir. Mahkemenin kararına göre Cenevre Sözleşmesi'nin tanımladığı savaşı yürütmektedir PKK. Bunun anlamı şudur. PKK savaşın tarafıdır. Türkiye bir tarafı, PKK bir tarafıdır ve PKK böylece Amerikan hukukuna göre Amerikan yargısının kararıyla resmen tanınmış olmaktadır. Amerika'nın üçüncü desteği, Kuzey Amerika temsilcisi PKK'nın Kani Gulam sahte pasaport kullanıyor Amerika'da. 10 yıl hapis cezası görmesi gerekiyor Amerikan kanunlarına göre ve aynı zamanda sınır dışı edilmesi lazım. Mahkemesi 6 yıldır devam ediyor ve en sonunda bizzat Amerikan devletinin çok önemli yetkilileri, Güvenlik Konseyi Türkiye Masası Şefi Graham Fuller ve Kaliforniya Senatörü Bob Filner geliyor, tanıklık yapıyor bu yargılamada.
PKK Kuzey Amerika temsilcisi lehine Amerika'nın devlet yetkilileri tanıklık yapıyorlar ve böylece PKK'nın Amerika'daki temsilcisi de bir mahkeme kararıyla tanınmış oluyor. Dördüncüsü, PKK güdümündeki Washington Kürt Enstitüsü Amerika Birleşik Devletleri tarafından destekleniyor. Bu enstitü PKK'nın güdümünde ve Amerikan devletinden her konuda yardım ve destek alıyor. Beşincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli temsilcileri PKK ile resmi ve yarı resmi temaslarda bulundular. İki temasını ve görüşmesini örnek olarak veriyoruz. Birisi Michael Gunter adlı Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın en önemli yetkililerinden, stratejistlerinden birisi, profesör kendisi, geldi Şam'da Abdullah Öcalan'la görüştü. Dikkatinizi çekiyorum, bu gazeteci vesaire değil. Amerikan Dışişleri yetkilisi. İkincisi Roma'da Abdullah Öcalan Roma'da bulunduğu sırada Amerika Birleşik Devletleri'nin Hırvatistan Büyükelçisiyle ve aynı zamanda Graham Fuller'le PKK arasında bir görüşme yapıldı. Bu görüşmede Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'ye Kuzey Irak'ta kurulacak hükümete katılması önerisinin yapıldığı bizzat görüşmelerde bulunan Mahmut Baksı tarafından açıklandı ve kitaba yazıldı. Amerika'nın 6. desteği Kürdistan Ulusal Kongresi Aralık ayında NATO'nun merkezi olan Brüksel'de toplandı. Bu yalnız Belçika devletinin bir tasarrufu değil. Biliyorsunuz Belçika, Hollanda Avrupa'da Amerika'nın kirli işlerini yürüten ülkeler. Bu toplantıya ev sahipliği yapan Belçika'nın bu tutumunun Amerika'nın rızasıyla ve isteğiyle olduğunu herkes bilmektedir. Yedincisi arkadaşlar, Amerika'nın açın çeşitli resmi kurumları ve strateji merkezlerinin internet sitelerini hep bu haritayı göreceksiniz. Aynı zamanda bu harita bugün Kuzey Irak'ta ders kitaplarında yer almaktadır. Harita CIA uzmanları tarafından, Amerikalı uzmanlar tarafından hazırlanmıştır. Bakın bu denizden denize Kürdistan haritasıdır. İskenderun'u ve Sivas'ı da içine almaktadır.
Dolayısıyla Amerika Basra Körfezi'nden Akdeniz'e kadar uzanan ve Sivas'ı da içine alan bir Kürdistan haritasını sürekli olarak yaymaktadır. İnternet sitelerinden yaymaktadır, Kuzey Irak'a ders kitaplarına koyarak yaymaktadır. İşte onun için diyoruz ki Kuzey Irak'a müdahale Sivas'a müdahaledir. Amerika'nın bugün Kuzey Irak'a yapacağı müdahale aslında sonuç itibariyle Sivas'a ve İskenderun'a yapacağı müdahaledir. Sekizincisi, Amerika Birleşik Devletleri PKK'ye büyük bir uyuşturucu ihalesi verdi yıllardan beri. Biliyorsunuz uyuşturucu ticareti dünyada CIA'nın kontrolünde yapılmaktadır. Ve PKK'nın mali kaynağı da esas olarak uyuşturucudur. Bunu Abdullah Öcalan da yakalandıktan sonra ifadesinde itiraf etti. Bu uyuşturucu işiyle PKK'ye mali kaynak sağlayan Amerika Birleşik Devletleri'nden başkası değil. Dokuzuncusu, 1978 yılından beri Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun PKK'ye silah sağladığı ispatlandı. Belçika'dan yüklenen 1300 tane İspanyol mavzeri, <clears throat> Belçika sınırından İspanyol mavzeri gümrük raporlarıyla çıkıyor. Almanya'yı geçiyor, Avrupa'yı geçiyor, İpsala gümrük kapısına geliyor. Orada faturalar, sahte faturalar tanzim edilmiş, değişiyor. Faturada ne yazıyor? Lamba ayakları ve dekorasyon malzemeleri. İspanyol mavzeri Belçika'dan Türkiye'ye gelene kadar olmuş lamba ayağı. Gümrüklerde yakalanıyor. Bu faaliyeti yürüten kim? Bir CIA önemli istihbarat şefi ve yine CIA ile birlikte çalışan Yunan istihbaratından sorumlular. Bunlar İstanbul'dan kaçıyorlar. Bütün bu bilgiler Gümrük Bakanlığı Müfettişi Necati Can'ın raporunda ve devletin resmi raporlarında yer alıyor. Bu raporlar da elimizde ve gümrükteki o faturaların kopyaları da hem Belçika gümrüğündeki, Almanya gümrüğündeki ve İpsala gümrüğündeki faturaların kopyaları da elimizde bulunuyor. Demek ki İspanyol mavzeri yollamış. Bu mavzerlerin bir kısmı ele geçmiş ama ele geçmeyenler bu sefer de PKK'nın elinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bulunmuş. Aynı İspanyol mavzerleri PKK'nın doğuda kullandığı mavzerler. Demek ki bir kısmı yakalanmış, bir kısmı yakalanmamış. Mavzerleri veren kim? Belçika üzerinden Amerika Birleşik Devletleri. Belçika NATO'nun merkezi, Amerika'nın izni dışında böyle bir şey yapması mümkün değil. 10. desteği Amerika Birleşik Devletleri'nin. Çekiç güç değerli arkadaşlar.
Geldi Körfez Savaşı'ndan sonra bölgeye yerleşti ve hem Peşmergelerin silahlarının hem de Irak'ın silah depolarındaki silahların PKK'ye verilmesini sağladı. Bunu kim tespit etti? Orgeneral Eşref Bitlis raporunda bunu da tespit etti. 11. desteği Amerika'nın. İncirlik'ten kalkan uçaklar PKK'ye paraşütle malzeme yardımları yaptı. Dağlardaki PKK gerillalarına, savaşçılarına bizzat Amerikan uçakları malzeme yardımı taşıdı. Bunu kim tespit ediyor? Yine Eşref Bitlis raporunda bunu saptadı. Amerika'nın 12. desteği PKK'ye Ertaş Tinar'ın Türkiye'ye soktuğu ve kayıp silahlar diye bilinen silahların bir kısmı Hizbullah'a verildi, bir kısmı da PKK'ye verildi. Bunu yapanlar Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı olarak MİT içinde ve Türkiye Süper NATO'su içinde çalışanlar, bunu Çiller Özel Örgütü diye geçmiş dönemde adlandırmıştık. Bunların teslim ettiği yine devlet raporları tarafından saptanmış bulunuyor. Amerika'nın 13. desteği 2001 yılında Amerika'nın Avrupa'daki kirli işler sorumlusu Hollanda gizli servisleri PKK'ye silahlı mücadeleye girmesi için teşviklerde bulundular ve her türlü silahı sağlayacaklarını belirttiler. Bu PKK merkezi tarafından açıklandı. Oralardan alınan bilgidir. Görüyorsunuz sayın basın mensupları, 13 tane Amerika'nın PKK'ye desteğini somut devlet raporlarıyla saptamış bulunuyoruz ve bunu dosya olarak Sayın Ecevit'e sunuyoruz. Ecevit şimdi Amerika'ya gidiyor. Giderken sürekli kamuoyuna yapılan açıklamalar, işte Amerika'dan ekonomik yardım göreceğiz. Türkiye ekonomisinin krizine Amerikan desteğiyle çözümler bulacağız. Bunu söylediğiniz zaman masaya boynunuz eğik oturursunuz. Bu büyük bir gaflettir. Amerika ile görüşmelerin merkezinde Amerika'nın Irak'a yapılacağı müdahale vardır. Siz oraya 3 kuruş, 5 kuruş, 4 tane dolar dilenmek için gittiğiniz zaman masanın karşısında Türkiye'yi, Türkiye'nin bağımsızlığını, bütünlüğünü savunamazsınız.
Şimdi Amerika'da şöyle düşünüyor, Türkiye'nin yöneticileri geliyor, bizden efendim işte 5 milyar dolarlık borcu, silah borcunu silin talebiyle geliyor. Ekonomik bir takım kredi talepleriyle geliyor. Böyle gelene muameleniz ne olur? Onun için Türkiye'yi, bağımsızlığını, bütünlüğünü temsil eden bir hükümet Amerika'nın karşısına başı dik oturacak. Diyecek ki benim kaynaklarım yeter. Ben hortumcunun malına el korum, doları yasaklarım, iç borçları ertelerim ve Türkiye'nin ekonomik sorununu çözerim. Ben kendi gücümle ve Asya ile dayanışmayla Türkiye ekonomisini yeniden tempolu bir gelişme rayına oturtabilirim. Arkadaş gel bakalım şimdi Irak'a sen nasıl müdahale edecek misin ve nasıl PKK'ye bu destekleri yapıyor musun? Bu müttefikliğe sığar mı? Bunu konuşalım.